Herkese merhabalar, selamlar, sevgiler diliyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, yepyeni bir açılım ile son gaz bugün de sizlerleyim. Ee, biliyorsunuz daha önce de söylemiştim. Fırsat buldukça elimden geldiğince her gün video atmaya çalışıyorum. Güncel enerjilerle. Ama tabii ki hepsi zamansız zamanı niyetli. Ee, videolarımız karşınıza ne zaman çıkarsa, ne zaman denk gelirseniz o anki enerjiyle niyet alarak dinleyebilirsiniz. Yani illa paylaştığım an için geçerli değildir. Evet, kolektif bir açılım olacak. Bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişinin benimle ilgili gerçek niyeti nedir, amacı nedir? Yani biraz derdi neymiş, ne yapmak istiyor ya da ne yapmaya çalışıyor? Şöyle bir bilinç altında size dair gerçek niyetini, amacını öğrenelim istiyorum. Kolektif bir açılım olacak arkadaşlar. Yani burada size uyanları almanız, uymayanları evrene iade etmeniz yeterli olacaktır. Her zaman söylediğim şeyler biliyorsunuz. Genelde hatırlatma olarak da yeni dahil olan arkadaşlarımızın bilgisi olması açısından da aklınızdaki insan sizin için herkes olabilir. Kim için dinlemek isterseniz o kişiyi düşünerek niyet alarak dinleyebilirsiniz. Evet, hadi bakalım. Önce bir şöyle eril dişil kartlarımızdan e, bir sormak istiyorum. Yani aklınızdaki insan bir eril olabilir veya dişil olabilir. Çünkü bizi izleyen hem eril ve e, dişil arkadaşlarımız olduğu için her iki taraf için de bakalım ne söylemek istiyor, buna bir bakalım. Evet, bir de arkadaşlar biliyorsunuz kanalıma abone olmak zorunda değilsiniz. Yani öyle bir zorunluluğunuz yok. Ama olursanız da tabii ki çok sevinirim bana destek olmanız açısından. Abonelik zaten ücretsiz, beğenmek de ücretsiz. Benimle enerjiniz uyumlanıyorsa, buradaki açılımlarla, enerjilerle enerjinizi uyumlandığınızı hissediyorsanız paylaştığımız videolara bir beğeni bırakırsanız çok çok sevinirim. Çünkü aramızdaki etkileşimin, enerjinin biliyorsunuz dengesini korumamız için e, bu gereklidir. Yani alma verme dengesi açısından. Evet, beni dinleyen dişil arkadaşlarımın aklındaki kişi eril enerji. Bakalım şu an ne söylemek ister güncel enerjilerle size? Aklından, kalbinden geçenlerle ne söylemek istermiş? Bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek. Çok yorgunum. Sevgine ve şefkatine ihtiyacım var dedi eril enerjimiz, süper. Benim yolum senin yolun. Evet, profilimdeki <laughs> fotoğraf. Sen benim sonsuz sabrım, sonsuz bekleyişim, ruhumun diğer yarısı, varlığına şükredişimsin. Bak, eril enerjiye bakar mısınız? Nasıl bir duygularda? Bilmiyorum. Konu üzerine düşünsem de henüz bir çare bulmuş değilim. Şimdilik düşünmeyi erteledim diyor. Yani muhtemelen bir sıkıntı var. Aranızda da kafasını bakın karıştıran eril enerjinin. Seni çok e, ön planda düşünüyorum, şey arka planda düşünüyorum. Ama kafamın içi o kadar dolu ki Yani bu konu üzerinde ne yapacağımı bilmiyorum. Ama ne olursa olsun gerçekten tüm dünyayla savaşıp yani böyle eve dönmek gibi seni sevmek. Bana o kadar huzur veriyorsun, o kadar iyi geliyorsun ki senin beni seviyor olman, beni düşünüyor olman beni çok fazla rahatlatıyor ve bu yüklerimden bir nebze de olsa kendimi iyi hissediyorum, kurtulduğumu hissediyorum diyor. Peki dişil enerjimiz ne söylemek istermiş bakalım eril enerjisine? Suskunluk. Senin hazır olmanı sessizce bekliyorum diyor dişil enerjimizde. Tutku. Tutku aşkın kalbidir. Kalbimden, aşkımdan ve senden vazgeçmem. Hadi bakalım, yani karşılıklı olarak çok güzel duygular var. Ejderha. Bendeki aşkın büyüklüğünü seni görünce anladım. Ne kadar güzel geldi. Yani karşılıklı sanki bir konuşma, böyle karşılıklı duyguların yoğun yaşandığı bir enerji var gibi görünüyor. Evet, eril ve dişillerimiz öncelikle bunları söylediler. Hadi bakalım bunları bir alalım. Şimdi geçelim. Aklınızdaki kişi eril ya da dişil fark etmez. Yine e, dinlemek istediğiniz kişi için. Bakalım gerçekten sizinle ilgili gerçek amacı, niyeti nedir? Ne yapmak istiyor sizinle ve ilişkinizle? Bilinçaltında gerçekten düşündükleri, niyeti nedir? Beni dinleyen arkadaşlarımın aklındaki kişinin gerçek niyeti, amacı nedir? Bununla ilgili gerçek bilgilerin, gerçek enerjilerin ilahi kaynaklardan, doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum. Keselim bir kartları da. Şöyle bir yedi kart istiyorum. Kameranın açısını değiştirdim. Biraz daha yakından oldu. Galiba böyle sanki daha iyi oldu. Ben bir türlü bu kamera açısını ayarlayamıyorum. <laughs> Ya çok uzak ya çok yakın oluyor. Ama böyle iyi oldu gibi. Kartlarda daha iyi görünüyor. Evet, e, bir de bilinçaltı kartlarımdan almak istiyorum. Bakalım bilinçaltında gerçekten ne gibi düşünceler var size dair? Yani niyeti, amacı olarak. Bunlardan beş tane istiyorum. Bir de bunlardan alalım. beş de bundan istiyorum. Hadi bakalım.
Evet, şimdi aklınızdaki kişinin gerçekten sizinle ilgili amacı, niyeti neymiş bir bakalım. Ay kartı, İmparatoriçe, Kupa ikilisi, Kupa dokuzlusu, merkez çok güzel, Tılsım kraliçesi, Tılsım üçlüsü ve değnek ası. Süper. Kartlar çok güzel geldi. Şuraya da bir bakalım. Wow, ruh eşi ha? Süper. Ne güzel bir enerji geldi böyle. Zaten konuşmalarda da belliydi. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin aslında esasen sizinle ilgili gerçekten bilinçaltında, niyeti, amacında belki hani bunu gerçekleştiremiyor olabilir. Öncelikle bunu belirteyim. Hani e, tamam sadece laf söylüyor ya da sadece düşünüyor olabilir. Şimdi hani bir de kolektif olduğu için birçoğunun sıkıntısı gerçekten aranızda ciddi engeller de olabilir. Bu yüzden de ama en azından onun bilinçaltında, düşüncelerinde bakın sizinle gerçekten diyor ki benim eşim olmanı, seninle gerçekten bir mutlu yuva kurmak, e, tamamlanmak. Çünkü merkezinde gelen kupa dokuzlusu zaten onun hayalinde olduğunuzu, sizi hayal ettiğini, sizinle ilgili hem böyle dualar, hani kalben de çok istediği dileklerinin olduğunu söylemekte. Seni çok seviyorum. Karşılıklı duygularımız var. Bundan hiç kuşkun olmasın. Belki yeri geldiğinde sana sevgimi gösteremiyor olabilirim. Belki gerçekten çok kırıyor olabilirim ama ne olursa olsun benim hep kalbimdesin, hep aklımdasın. Ama bununla ilgili bakın biraz şöyle bir ay kartı belirsizliktir. Aslında kötü bir kart değildir ama bilinçaltındaki uçarlılığını yani e, çözemediği, onu bu kadar e, olumsuza odaklayan ya da olumsuza düşüren konuların var olduğunu da söylemekte. Mesela kalbinin sesini dinlediğinde evet yani bu insan bana bu yolda gerçekten benimle birlikte yürüyebilecek, dengeyi kurabileceğim, hem tensel anlamda hem ruhen, duygusal olarak da uyumu sağlayabileceğim tek insan. Ben ilişkimizin verimliliğini arttırmak, hatta kimileri için belki çocuğu, hani ortak bir çocuğunuzun olmasını istemesi. Yani bu yolda e, birlik ve beraberliği sağlamak istiyor. Sizi hem çok güzel, çok çekici, çok akıllı buluyor ve kesinlikle sizi kaybetmek istemediğini, sizin için elinden gelen ne varsa bunu yapmaya hazır olduğunu söylüyor. Ve aranızın hiçbir zaman böyle bozulmaması, hani her daim aranızda bir uzlaşma, bir barış e, ve huzur, mutluluk yakalamak istediğini de söylüyor. Yani aslında şimdi burada kolektif olarak yoğun çıkan enerji için söylüyorum. Güzel enerjiler var ama biraz bazı kişilerde de şöyle bir durum var. Cidden aklınızdaki insanın bağımlılıkları, e, biraz sorumlulukları var gibi. Hayatında e, cidden maddi ve manevi olarak aşamadığı problemler çok fazla. Bu da sizinle ilgili gerçek niyetini e, dile getirememesi, yansıtamaması veya Bununla ilgili bir icraata geçememesini sağlıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ne olursa olsun benim kalbimde bambaşka bir yere sahipsin. Sadece bana ait yani bir kalbin, sevgin. Ee, ama benim şu an hayatımda maddi olarak çok böyle bir sıkışmışlık, sıkıntılar ve problemler var. Diğer tarafta dediğim gibi sorumlulukları da çok fazla. Ama niyetinde en azından diyor ki seninle hani böyle imkanlarımız olsa. Hatta bazılarınız için şöyle. Eğer e, çok böyle geç tanıştığınız, hani e, şey için söylüyorum, üçlü ilişkiler için söylüyorum. Mesela siz evlisinizdir, belki o evlidir, ne bileyim daha büyük engeller vardır. Biraz keşkeler var. Hani keşke önceden tanışsaydık, keşke daha önce karşıma çıksaydın. Yani ne olursa olsun bu insanın bu düşünceleri çok fazla. Yani sizinle bir gönül eğlendirmek ya da sadece böyle tensel bir ilişki yaşayalım, İşte ben de kendi hayatıma bakayım düşüncesi yok arkadaşlar. Gerçekten sizi çok sevdiğini, sizi çok dilediğini ama benim hayatımdaki sorumluluklarım da, sıkıntılarım da benim e, bu niyetimi ya da düşüncelerimi o kadar çok böyle hani karanlığa çekiyor ki gerçekleşmesini istesem bile bir yerde böyle tökezliyorum. Yani takılıp kalıyorum ve hiçbir şey yapamıyorum diyor. E, yani en azından dediğim gibi niyet ve düşüncesi güzel görünüyor. Çünkü bakın yapılacak ve tamamlanacak birçok görev, sorumluluklar var. Bunlar beni gerçekten niyetimden de alıkoyuyor. O yüzden zaten olumsuzluğa da odaklanıyorum. Evet, diyor ki bu kez ikimizin kazanacağı bir yarışma başladı. Herkesi yenebilecek kadar güçlü hissediyorum. Peki neden güçlü hissediyor biliyor musunuz? Siz var olduğunuz için. Sizin ona desteğiniz aslında ona güç veriyor. Bu bir gerçek arkadaşlar. Manevi bir güç. Bu insan yapayalnız kaldığında, sizden ayrı kaldığında zaten tamamen böyle e, enerjisi tükeniyor ve dibe çöküyor. Ve ne diyor bakın otuz üç? Sen benim sınavım olarak geldin. Bunu biliyorum. Senden başka hiç kimseyle böyle bir bağlantım olmadı. Belki de benim ruhumu tamamladığını buradan hissediyorum. Hiç kimseye sana hissettiğim gibi bu duyguları hissetmedim diyor. Ve seninle bir anlaşma yapmak istiyorum. Belki de hani artık böyle dengeyi kurmak, e, aranızdaki ilişkiyle ilgili veya sorunlarla ilgili e, bir şeyleri çözüme kavuşturmak adına da bu anlaşmaya girmek istiyorum. Ve diyor ki tüm engellere rağmen çok yakın bir zamanda birbirimize kavuşacağız. Vallahi çok güzel geldi. Ama yine söylüyorum, bakın yeniden doğacağınız, yeni çocuk, yeniden bir doğuş. Bu insan diyor ki diyelim e, gerçekten aranızda çok büyük engeller ve sıkıntılar var. Bir türlü kavuşamıyorsunuz. Veya e, istediğiniz o sonuca, ilişkideki sonuca varamıyorsunuz. Ne olursa olsun ben seni kalbime koydum. Yani sen benim kalbimdesin. Ben oraya kapattım seni. Oraya hiç kimse girmeyecek. Ve o kalbin anahtarı sadece sende. Sadece o kapıyı sen açacaksın diyor. Ama benim Haç kartı, bakın burada da merkezinde fiziksel ve psikolojik olarak acı çektiği, ciddi anlamda sıkıntılarının olduğu, biraz yine böyle e, ilişkinizde belki şöyle düşünün, tamam size karşı egoistlik yapıyor, belki bencilce davranışları var ama zaten bakın en başta anlattığım gibi buraya yanlış anlaşılmasın, şurada çıkan enerji tamamen onun bilinçaltındaki niyeti. Size söylediği ya da yansıttığı değil arkadaşlar. Belki size çok daha tam tersi buz gibi bir enerji sağlıyor. Ama burada bu insanın gerçek niyeti, bilinçaltındaki gerçek düşünceleri bunlar. Sizinle gece ve gündüz gibi olduğunu, yani aslında onu aydınlattığınızı, onun hayatına doğan bir güneş gibi olduğunuzu, sizinle dengelendiğini söylüyor. Ne olursa olsun ben seninle dengeyi kuruyorum. Ama bu insanın bakın kimileriniz için gerçekten bağımlılık çalıştırdığı, yani bağımlı olduğu durumları var. Kopamayacağı, belki bunlar engel ama en azından şöyle bir baktığımızda çözmek istiyor mu? Evet, çözmek de istiyor. Ya bir kere gerçekten onun hayatına öyle bir işlemişsiniz ki bu bir gerçek. Yani yine kolektif olarak söylüyorum. Onun hayatında belki yani daha önce çok ilişkisi oldu veya şu an devam eden bir evlilik, bir ilişki durumu da olabilir, fark etmez. Ama diyor ki bu insan, benim hayatımda hani şimdiye kadar senin gibi bir insan olmadı. Beni bu kadar koşulsuz sevgiyle seven, bana böyle hani bir çıkar olmadan, bir menfaat olmadan sevgisini, desteğini, şefkatini sunan hiç kimse olmadı. Yani zaten öyle, inanın. Bu kişi sizi neden bu kadar çok sevdi sizce? Çünkü sizin sevginiz öyle. Hani o aranızdaki etkileşimi arttırdı. O sevgiyi güçlendirdi. Ve o insan da hep sizi hayal etmiş. Ve hayallerinin gerçek olmasını diliyor. Bunun için dua edip e, kalbiyle bu kadar yoğun bir istek içerisinde. Ama dediğim gibi aslında yoğun enerji de gerçekten çok güzel e, niyet içerisinde ama kimileri için burada büyük engeller, sıkıntılar, problemler de var. Bu yüzden belki size bunu yansıtamıyor. Belki şunu söylüyor. Ben şimdi sana gerçekten niyetimi sana desem ki ben seninle evlenmek istiyorum. Senden bir çocuğum olsun, yani bir çocuğumuz olsun, bir yuvamız olsun. Bu düşüncedeyim. Benim aklımdan geçen seninle ilgili hayalleri sen bilsen zaten hani e, nasıl diyeyim? Mesela size tam tersini yansıtıyor ya. Gerçekten çok şaşıracağınız bir e, duygu ve düşünce içerisinde. Yani şuradaki enerjide. Ama ben bunları sana söylediğimde ya da bununla ilgili sana söz verdiğimde yapamadığım zaman, bunu gerçekleştiremediğim zaman ne olacak? Sana haksızlık yapacağım. Seni üzmüş olacağım. O yüzden belki hep ben bir mesafe korumaya ya da böyle duygularımı gerçekten kontrol etmeye çalışıyorum. Kendimi kaptırmadan. Seninle mutluyum. Çünkü senin bana bu yolda gerçekten sağladığın o e, desteğin, sevgin yani her şeye bedel. Bunun farkında.
Bence çok güzel geldi arkadaşlar. Yani en azından gerçekten niyeti çok iyi. Ee, ama işte dediğim gibi biraz problemler var. Ben de bunu e, hissediyorum. Yani sıkıntı çok fazla. Bir de unutmadan hemen e, söyleyeyim arkadaşlar, çıkan burçları e, çok buna takılan arkadaşlar var. Bir de kolektif olduğu için bence çok fazla takılmayın ama yine yoğun olarak öne çıkanları söyleyelim. Ee, sizin ya da aklınızdaki insanın da olabilir. Yükselen ay burcunuz ve güneş burcunuz da olabilir. Boğa burcumuz var, balık burcumuz var, yengeç burcumuz var arkadaşlar. Oğlak burcu, e, Başak ve yay burcumuz var. Hadi bakalım. Şimdi peki buradaki enerjiye göre şunu sormak istiyorum. Şimdi gerçekten niyetini, yani hani bu niyeti o kadar niyetinde çok güzel şeyler var ki niyetini hani artık böyle eyleme dökecek mi? Yani bir şeyleri yapacak mı? Hayallerinizi, o kendince niyetlendiği, kurduğu hayallerinizi, yapacaklarını gerçekleştirecek mi? Yine kolektif olarak bir soralım bakalım. Aklınızdaki insan, hatta şöyle bir yakın olası zaman alalım. Yani yakın zaman içerisinde gerçekten böyle size müjdeli haberlerle gelecek mi? Mesela bu işte onun kendi niyetinde size dair bu kadar güzel bir düşünce, bu kadar güzel bir niyet içerisinde bunu artık böyle netliğe dökecek mi? Yani bir netlik oluşturacak mı? Sizinle paylaşacak mı? Ve gerçekleştirmek için bir adım atacak mı? Bir bakalım. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle olan niyetindeki düşüncelerini, hayallerini gerçekleştirecek mi? Ne yapacak? Yani en azından bunun için bir çaba sarf edecek mi? Bunun için beş kart istiyorum. Evet, buraya da bir destek alalım. Bakalım ne yapmayı düşünüyor? Hayalleri, niyetiyle ilgili, amacıyla ilgili bunları gerçekleştirmek için bir çaba sarf edecek mi?
Bir tane daha alalım. Evet, hadi bakalım ne yapacakmış sizin için? Özellikle size dair kurduğu hayalleri, niyetiyle ilgili. Kılıç beşlisi, tılsım üçlüsü, tılsım ikilisi, yıldız ve tılsım onlusu. Evet, güzel. Yalan, beklenti. Şu kılıç beşlisinin altında da yalan gelmesi. <laughs> Sevilme ihtiyacı, manipüle ve narsizm. Çiçek, aşk, savaş, kırmızı. Oo, evlilik, bakar mısınız? Tılsım onlusu ve evlilik. Şimdi arkadaşlar burada yine kolektifte çıkan enerjiye baktığımızda bu insan kendini gerçekten çok fazla maskelediği bir durum içerisinde görünüyor. Yani yine tabii ki herkes için olmayabilir ama yoğun olarak çıkan enerjiye baktığımızda bir çatışma içerisinde. Belki kendi duygu ve düşünceleriyle bu çatışmayı yaşıyor. Yani ilişkiye dair biraz kendini de bu konuda baskıladığı veya baskı altında hissettiği durumlar var. Her ne olursa olsun bakın şöyle, bazı olumsuz yönlerin belki galip gelmesi gereken, savaşması gereken, mücadele etmesi gereken konularla ilgili artık böyle maskeler düşecek. Çünkü bu yolda yani iyisiyle kötüsüyle sizinle yeniden var olmak, hani e, çünkü ilişkinizde hani mesela çiçekler güzeldir değil mi? Çiçeklerin, güllerin dikenleri vardır. Yani bu dikenler e, batarak, yani o var olan aslında engeller veya üçüncü meselelerden kaynaklı bir engel durumu olabilir. Bunlarla ilgili artık bunları temizlemek, daha böyle aradan çıkarmak için bazı entrikaları da olabilir. Yani bu size dair değil de kendi hayatında da e, sizinle olabilmek adına yapacağı şeyler var. Burada bakın bir emek vermek, sevdiği insandan vazgeçmeyeceğini, çabalayacağını, sizin beklentilerinizi yerine getirmek için mücadele edecek. Çünkü size karşı aşk ve sevgi, duygu yoğun. Burada karşılıklı olarak bu aşkı e, yaşamak istediğini söylüyor. Şimdi bakın şöyle merkeze baktığımızda bana bu kartlar ne hissettirdi biliyor musunuz? Yani e, tabii ki birçoğunuz için böyle bir durum var. Şimdi hem maddi konuyla ilgili ve sizinle ilgili arada sıkışıp kalmış olabilir veya aslında onun hayatında bir ailesi varsa, maddi olarak e, ve manevi olarak sorumluluklar ve yükler varsa bununla ilgili ikilemde kaldığını ama savaşacağını, mücadele edeceğini de söylüyor. Yani bu belirsizlikten çıkmak için bir mücadele içerisinde olacak. Savaşacak. Savaştığı kişi siz olmayacaksınız. Yani onun hayatındaki sorunlar, sıkıntılar her neyse bunlarla savaşmak, mücadele vermek ya da bir çözüm yoluna gideceğini ve e, bakın aile ve yuva gerçekten sizinle Belki bir yuva kurma isteği, bir aile olma isteği ya da kendi aile hayatı varsa bununla ilgili artık bazı kararlar verecek. Yani bir şekilde bir seçim yolunda ilerleyeceğini söylüyor. Sizinle ilgili evet gelecek planlarına bakın. Burada yıldız hayallerinde olduğunuzu, kadersel olarak bazı şeylerin dönüşüme e, ilerlediğini, bir aydınlanma yaşayacağınızı, aranızda tensel tutkunun çekimin de uyumun da çok fazla olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani ben senin sevgine her daim muhtacım, ihtiyacım var. Yani ben hep sevilmek istiyorum, e, bu duygulardayım. Ama bakın tılsım onlusu e, biraz şöyle, e, sizinle ilgili niyetinde gerçekten bakın ciddi olarak ilerlemek. Yani birlikte belki, çünkü tılsım onlusu mesela bir tamamlanmadır. Bir aile, yuva kurma, e, maddi manevi refah bir hayat yaşama isteğidir. E, ama burada hani ilişkinizi özellikle de somutlaştıracağı, tamamlayacağı bir noktaya götürecek. Yani hatta kimileriniz için gerçekten evliliğe gidebilecek veya birlik ve beraberlik sağlayacağınız, artık bir bütün olacağınız, tamamlanacağınız enerjiler hakim. Çünkü yapacaklarım bunlar diyor. Bakın bu ilişkiyi bitirmiyor. Ama buradaki enerjide birazcık onun hayatında da gerçekten mücadele etmesi ve savaşması gereken sizinle ilgili hayallerini, niyetini gerçekleştirmek için, için e, mücadele etmesi gereken, aşması gereken konular var. E, ve bu durumda biraz böyle e, hani manipüle edildiğini ya da baskı altında kalmak istemediğini size karşı da bu duyguları hissettirebilir. Yani açıkçası şuradaki enerjiye şöyle bir baktığımızda biraz böyle hayallerinizi, yani onun kendi niyetiyle ilgili bunları gerçekleştirme isteği çok yoğun ama gerçekten sıkıntılar da var. Yani bu ha deyince olacak gibi de görünmüyor arkadaşlar. Yani burada çok ağır ve yavaş ilerleyecek bir süreç var. Sabır gösterilmesi gereken bir durum olduğunu söylüyor. Ama dediğim gibi en azından e, hani şunu söylemiyor. Yani ben seninle hiçbir şey yapmayacağım. Hani seninle artık yolumu ayıracağım ya da seni istemiyorum, bir yıkım yaşayacağız tarzında bir durumu yok. Aksine mutlu bir sona varmak istese de şu an belirsizlikler hakim. Yani çok net bir şekilde beklediğiniz eylemler şu an için diyorum, bakın yakın zaman için gelmeyebilir. Yani e, özellikle bu kimler için? Gerçekten başkasıyla bağlantısı olan, yani arada üçüncü kişilerin var olduğu bir durum varsa bu yüzden sıkıntılı arkadaşlar. Ama genel hiçbir problem yoksa e, zaten e, bu eylemi de net olarak sağlayacaktır. Biraz kafa karışıklığı yaşıyor. Yani çünkü doğruyu düşünüyor, doğru şekilde hiçbir yere varamıyor. Sürekli kafasında olumsuz şeyler düşünüp kendi enerjisinde, ilişkinizin enerjisini de düşürüyor. Yani aklınızdaki insanın çoğu zaman cidden tutarsızlıkları çok fazla diyebilirim arkadaşlar.
Evet, bu şekilde yani niyeti ve amacına göre yapacakları, yapmak istedikleri de e, böyle. Peki e, hadi bakalım son olarak da ne alalım? Şu konuşma kartlarımdan alacağım. Son olarak da size ne söylemek istermiş buna bir bakalım. Evet, beni dinleyen arkadaşlarımın aklındaki kişi size kalbiyle, zihniyle söylemek isteyip neyi söyleyemiyor? Yani dile getiremediği neler var? Kendi düşünceleri, duyguları, genel yaşadıkları nedir bir bakalım. Dile getiremediği, söyleyemediği ne varmış, ne söylemek istiyor? Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Peki, rüyalarımda seni görüyorum. Seni sevmiyorum. Tövbe estağfurullah. <laughs> Kolektifte çıkan bir enerji. <laughs> Cidden çok enteresan değil mi ya? Seni sevmiyorum, seni seviyorum. E hangisine inanacağız peki? Şimdi muhtemelen kolektif enerji bölünmüş olabilir. Benim hayalim sensin. Yani burada sevmeyenler de olabilir tabii ki. Seni çok özlüyorum. Yani şöyle kartlara baktığımızda çoğunluk olumlu. Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok. Hadi son bir kart istiyorum. Hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim. Evet, yani aslında şöyle cidden öyle bir ikilemde kalmış, öyle bir sıkışmış ki bu insan. Ne olursa olsun belki de e, benim bakın hayalim sensin diyor. Aslında tarotla da uy- uyumlanıyor. E, hayatımı ve kafamı düzelteceğim, sorunlarımı düzelteceğim. Bu seni sevmiyorum kimdir yani? Hangi enerjidir bilemedim artık. Yani uymuyorsa hani ya da bunun uyduğunu hissetmiyorsanız zaten almayın arkadaşlar. Yani sonuçta kartlar hep olumlu değil, olumsuz kartlar da var. Ee, olumsuz enerjiler de olabiliyor. Önemli olan sizin burada olumsuzu almamanız. Yani her ne olursa olsun o kadar e, yolumu kaybettim ki ne yapacağımı bilmiyorum. Evet, çok işlerim var, çok sıkıntılarım ve sorumluluklarım var. Bunlar da beni bir çıkmaza sürüklüyor diyor. Genel olarak bu şekilde. Evet, e, açılımımız böyleydi arkadaşlar. E, sizin için e, hayırlı olan, doğru olan ne ise o gerçekleşsin inşallah. Önemli olan inanın bu. Yani çok çok sevmek, çok istemek de bir yerde yeterli değil. Hani size hayır getirmeyecekse zaten hiç olmasın. Niyetinizi hep e, böyle iyi şekilde alın. Tüm güzellikler sizlere şifa olsun diyorum. Kalbinizdeki, gönlünüzdeki tüm güzel dilekleriniz e, en kısa sürede gerçekleşsin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere, sevgiler.